Merhaba arkadaşlar, ben Garchomp T V. Bugün sizinle herkesin otuz Ağustos'unu kutluyorum. Ve bugün atamızın ülkemizi kurtardığı zaman. Ve bugün sizinle o animasyonu yüklüyoruz. Yani öyle uyarlanan animasyonu yüklüyoruz. Ha bu arada animasyona tam geçmeden önce size bir haberim var. TikTok kanalımı açtım. Ben öyle göz sallamıyorum diğerleri gibi. Burada daha çok dinozor değil de Pokemon tarzı. Ha. Arkadaşlar ben şeyi patlatmamışım, boşu boşuna konuşuyorum. Türkiye, Irak, Suriye, Lübnan, Filistin, Ürdün, İsrail tarafından çekilmiştir Britanyalılar tarafından. Yunanlar denizden gemiyle gelip saldırıyorlardı. Sonra Ermeniler bu durumu fırsat görüp Batıları hep aldılar. Sonra İtalyanlar bu durumu fırsat görüp saldırdılar. Sonra Britanyalılar Araplara silah verip Osmanlı'ya saldırdılar. Sonra Fransızlar da Araplarla saldırdılar. Britanya, Fransa, Yunanistan, İtalya, Araplar, Ermeniler bu böyle bir Türkler böyle bir anlaşma imzaladılar. Sevr Anlaşması bin dokuz yüz yirmide. Türkler Türkler artık pes etmişti. Türkler tam toparlanıyorken Britanyalılar bunu görüp saldırdılar ve Türkiye kısa bir dönemlik bitmişti. Yani artık yok olmuş ama ta ki başkente yeni bir adam gelene kadar o adamın adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Kendisi Britanya propagandasını reddediyordu. Atatürk'ün şöyle bir lafı var. Yani sözü var. Küçükken bana verilen iki kul, iki kulutla biri bir kulusu Kitap almasaydım şu an burada olamazsın diye bir lafı vardı. Atatürk önce Sovyetleri değerlendirip Ermenilere saldırdılar. Olarak Sovyet Birliği Gürcistan'ı alıp Azerbaycan'da fethetmişti. Sovyet Birliği Kafkasları neredeyse aldı. Son olarak Ermenistan'ı aldı. Mustafa Kemal Atatürk de bunu görüp saldırmıştı. Sovyetler ve Türkiye Ermenileri aldı. Yani Ermenistan'ı aldı. Sonra Sovyetler ve Mustafa Kemal Atatürk anlaşmışlardı. Moskova Anlaşması. Sonra bunu gören İtalyanlar korkmuştu ve çekilmişti. Fransa ve Britanya bunu görüp Araplar kıtasındaki bir yeri Türklere, bir yeri de Fransızlar ve Türklere ve İngilizlere vermişti. Ankara Anlaşması. Yunanistan ve Yunanistan'da olan Britanyalılar da Yunanlara silah verip saldırmıştı Türkiye'ye. Sonra saldırıyorlardı çok fena fena. Sonra Mustafa Türkiye, yani Sovyetler Türklere silah verip ve altın vererek saldırmışlardı. Bu savaşın kazananı Türkler olmuştu. Ve kazanan tabii ki de Türk oldu, ben söyledim. Türkiye Yunanlardan Türkiye Yunani Türkiye Yunanistan'ı savaş yani neyse Lozan Anlaşması ve sonra savaş bitmişti. Kazanan Mustafa Kemal Atatürk olmuştu.